Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. <laughs> Anneler babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. <laughs> Anneler babalar uyarıyorum. Yedi yani bin lira çekiliyor. Dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum Tiktok'la yedi bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Yedi yani bin lira çekiliyor. Dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum Tiktok'la yedi bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Andeler, babalar uyarıyorum. Ay yani bin lira çekiliyor. 950 950, 950, 950, 950, sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Andeler, babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950, 950, sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. 7 bin lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum musun TikTok'la? 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. 7 bin lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum musun bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay yani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay yani 7 bin lira çekiliyor. 950 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Bugün TikTok'a giriyor, TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor, TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi e konuşuyorum TikTok'la. çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. çekiliyor. 950, 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. 950 950, 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. A -a, a -a. bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7000 lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay, yani 7 lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7000 lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'a 7000 lira